Ve karşınızda ben işte bu kadar. Prenses oldum. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Shoes Good Girl oynuyoruz. Bu yüzden arkadaşıma alışma kanalıma neler gelecek. Hazırsanız her zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı ve bu oyunu isteyen arkadaşımız yani Ecrin arkadaşımız da burada. Evet arkadaşlar, o zaman hangi kombine karar verelim? Benim elim neden yok? Elim daha oluşmadı, imdat. Elim yok. Ayaklarımla yürüyemiyorum. Şuna bakın, pıtı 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 yürüyor. Pıtı pıtı pıtı. Evet hadi bakalım. Hangi kombini yapalım yazdım. Hadi yürü ya artık, yürü, bana girme. Neyse bu yürüyüşteki bak. Abla ben gözlüğü çıkarıp gelin diyor. Tamam. Bekliyorum. O zaman biz de ne yapalım biliyor musunuz? Ee, prenses olma töreni olsun bence. Ne dersiniz? Evet, prenses olalım. Tam bir prenses. Veya düğüne gider gibi de olabiliriz ama neden böyle suratlar var? Aa, ne yaparsak yapalım yüz çıkmıyor değil mi? Doğru. Yüz çıkmaz ki. İmdat. Ya yüz çıkmıyor arkadaşlar. Tamam tamam. Böyle olsun çünkü yüz anime suratı var bende fazlalık. O yüzden. O zaman aslında şu anki e, şey çok tatlı yüz. Neyse şimdi aksesuar mı bulalım yoksa giyeceğimiz kıyafeti mi seçelim? Bence giyeceğimiz kıyafeti seçelim ilk. Hemen başlıyorum ve evet ama e, heh, tamam. Şimdi ilk öncelikle ben böyle tatlış böyle bir şeyler ayarlamak istiyorum. Ne ayarlayabilirim hiç düşünmedim ama. Kutesi olabilir. Hop. Başka ne olabilir? Şu nasıl arkadaşlar? Daha sonra, aa bu ne? Ya burada cıvıl cıvıl bir şey gözüküyor ama. Bu tatlı oldu aslında bu kombinimiz. Üstüne bir şey bulayım da kızım. Bu olabilir. Sonra bunun beyazı falan varsa beyazı da olabilir. Bir düşünüyorum. Neyse tamam bu. Bu da olsun. Hemen şöyle bir etek seçeceğim. Aman Allah'ım, yüzüme ne oldu? Şimdi geldi yüzüm. Wow, şuna bakın ama ben böyle bir şey istemiyorum. Bu tarz bir şey istiyorum. Böyle bu ne böyle ya? Neyse gelin falan olsak hadi anlarım da. O tırmanıyorum. Ha, bir saniye ya. Değiştiririm olmadı. Ha köpeği var. Hem şimdi makyajımız yüklendiğine göre artık bir makyaj seçebiliriz. Ya ama niye böyle yüzler var ki yani, tatlı bir yüz olsa hadi neyse diyeceğim. Mesela şunun dudağa bakar mısın? Ha, bu güzel gibi, tatlı gibi. Ay bakın. Tamam bu olsun mu? Başka neler var?
İşte bu var, bu da var, bu da var, bu da var. Ee, bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Niye hepsi üzgün? Ne oldu sizin başınıza? Ne geldi böyle çocuklar? <gasps> Bu olur mu? Bu güzel. Kendinden emin, kararlı bir kız oldu değil mi? Evet. Hadi bakalım. Ya penguen geldi mi acaba Adrian yani? Ah, anne güzel olmuş abla diyor. Teşekkürler. Ler. Bir saniye, ne kombini yapalım? Yapalım. Sonuçta bu oyunu isteyen arkadaşımız oydu değil mi? Hadi bakalım. Eğer yani nasıl bir kombin yapacağımızı öğrenirsem daha rahat ederim o yüzden. <gasps> Ay gelinlik istiyorsanız bu. Bence Brookhaven'daki prenses. Tamam. Anlaşıldı. Tamam, o zaman bir prenses yap yapmalıyız değil mi? Çok güzel olacak. Çok güzel. Yalnız bir tane alt varsa onu çıkaralım bence. Aa, beyazı varmış da tahmin ettiğim gibi güzel değilmiş. Ya o yüzden çok beğenmedim. Evet, başka ne var? Bu var. Bu da var. Ee, prenses olan benim elim hala yok. İmdat, benim elim hala yok. Neden acaba? Bunu öğrenebilir miyim? Hadi. Ee, buradan bir şey bulabiliriz belki. Hadi bir şeyler bulmak istiyorum. Bu nasıl? Ya eteğin rengini ne renk yapabiliriz? Bir saniye. Ee, bir bakalım. Evet ama yok ki. Ne yapacağız? Bilmiyorum arkadaşlar maalesef. Dırırım. Sportif bir prenses mi olsa acaba? Of, prenses olamıyorum ya. Arkadaşlar burada prenses şeyleri yok ki. Tamam, artık şortun rengini belirleyebiliriz artık. Tamam. Yani eteğin rengini. Çok açık bir şey olacak böyle. Ne dersiniz? Bence çok tatlı oluyor. Şu daha mı iyi acaba? Böyle bir şey. Ama yok ya, biz prenses sonuçta. Ee, bu nasıl? Böyle koyu renk olması gerekiyor. Fashion Famous'taki gibi olacak. Şu renk iyidir. Tamam. Sonra saç olarak ne seçebiliriz? Bir bakalım. Nasıl? Aa, çok kabarık. Bir dakika. Bu nasıl? Yani idare eder, ne diyeyim valla. Bu da güzel. Bayıldım. Şimdi saçımın rengini belirlemedim ben ya. Bir saniye. Saçımın rengi bu böyle bir şeyler olsun istiyorum. Ee, ne yapabilirim? Böyle koyu pembe de olabilir. Böyle bebek mavisi gibi bir renk de olabilir.
<gasps> Bunu böyle eteğimin rengine yapabilirim. Eteğimin rengi bu olabilir aslında, bakın. Bir saniye, bir dakika. Şimdi saçım mor olabilir. Mor, aa bakın mor da güzel. Bence iyi bu. Ne dersiniz ya, saçı karar veremiyorum saç konusunda. Aa bu olsun. Tamam. Video mu diyor? Tabii ki de video. Evet şimdi heh, şunu diyordum ben ama üstümle hiç uymadı ya. Arkadaşlar niye böyle oluyor ki? Neyse ben böyle kibar bir prenses olayım bari. Ne yapalım? Saçın çok güzel diyor. Teşekkür ederim. Seninki de çok güzel. Ee, bu mu olsa acaba? Aa, bu da güzel oldu. Ay bakın. Bu güzel, tamam. Ya az önce seçtiğimizde yapabilir. Aa şu da güzelmiş. Ama neyse biz kendi tarzımızı yaratacağız değil mi? Evet hadi bakalım. Çanta taşımak zorunda değiliz. Bir prenses, prenses bir çanta taşımak zorunda olmuyor değil mi? Şöyle bir küçük, ay tatlış bir kolye. Ne dersiniz? Ben çok tatlı olur. Şu renk nasıl? Şöyle iyi bence. Aa, kolyemize farklı renk olsun bence ya. Bakayım. Kolye olmasın da. <laughs> Tamam, silelim. Şu tarz bir şeyler olabilir. Evet bakın. Böyle olabilir değil mi? Yok ya. Of, hiçbir şey de yok ki. Neyse silelim. Delete, evet. Şimdi. Böyle baktığımızda ay, bir prenses tacı takabiliriz aslında. Ne dersiniz? Şey bir küpe. Aa bu küpe değil mi? Bir dakika olmadı. <laughs> Tamam küpe değilmiş o. O zaman bir tane taç yok mu ya? Hiçbir taç yok. Ya şöyle ay gül bahçesi gibi çok tatlı bir şeyler yapabiliriz. Bu çok mu yüksek? Çok yüksek maalesef. Bu da çok değişik. Ah, orijinal. Tamam, orijinalleri ha. Ben bunları arıyordum ya. Bitti. Aa, orijinal istiyorum ben. Şu mesela. Bu. Aa, doksan beş Robux çok saçma değil mi? Bir kerelik için. Dostum bu ne? Öf ya, tamam hiçbir şey almıyorum. Aha. Tamam, taç lazım bana ama. Şimdi son bir şeyler yapalım ya o zaman, taç yoksa değil mi? <laughs> Çok değişik bir şey oldu. Tamam, bu da olsa olur, fark etmez.
Ay gözlük olabilir değil mi? Aa, böyle ince gözlükleri çok severim ben. Ama bu kadar da ince değil tabii. Biraz yukarıda olsun, yine ince olsun ama biraz yukarıda olsun diyorum. Ee, başka tarz gözlük olarak veya bu güzel mi ya? Bakayım da. Evet, bu güzel herhalde ya. Aynen, havalı bir gözlükmüş, beğendim. Aa, bu da güzel. <gasps> Ay çok tatlı bak. Ay cidden güzelmiş, bayıldım. Şu nasıl olur? Aha. Evet, bir prenses olarak hazırım sanırım. Ama böyle değişik bir prensesim ben. Bir saniye, hemen şunu alıyorum. Ve bunu böyle en koyu renginden ayarlamak istiyorum. Oo, oo, bu ne? Ve evet hazırım. Görmek ister misiniz beni ve karşınızda ben, işte bu kadar. Prenses olduk. Ben jüri olayım diyor. Tamam. Tamam o zaman. Geliyorum. Geliyorum. Evet şu anda evet Ecrin de hazırlanmış. Ben de hazırlandım. Sen gel bir saniye diyor. Tamam. Dın dın dırın, dın dın dırın. Nasıl olmuşum? Beğendiniz mi? Hı? Hadi hadi basın düğmelere. Hı, göreyim. Yaşasın arkadaşlar, çok beğenildim. Neyse biz gidelim, sıra başkalarında. Tamam. Ben jüri olayım şimdi. Evet, bana Ecrin on, on üzerinden on verdi. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben gidiyorum. Evet, Ecrin bana on üzerinden on verdi. Bu nedenle arkadaşlar kendimi tam bir e, prenses gibi hissediyorum. Evet, hadi bakalım. Reset attım. Evet. Bakayım. Hangisi? Vay, çok bir saniye. Çok havalı. on da bir saniye. on da on. Çok havalı, onda on. Herkes bassın arkadaşlar. Bayıldık. Çok güzel. Çok beğendim gerçekten. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. <laughs> Çok güzel oldu.